Merhabalar. Aziz Dedektör ve Asya Dedektör Teknoloji Merkezi'ne hoş geldiniz. Daha önce birçok modellerimizin, özellikle Geofinder AZ ve A3 dedektör modellerimizin tanıtımlarını, testlerini hem arazide hem de ofis içerisinde yapmıştık. Ve alan tarama cihazlarımızın da aynı şekilde test ve denemelerini defalarca sizlere göstermiştik. Şimdi yine A5 dedektör dediğimiz modelimizin tanıtım ve anlatımlarını, testlerini hep beraber izleyeceğiz inşallah. Görmüş olduğunuz standımızın üzerindeki cihazın ismi A5 dedektör. İki tane başlıktan oluşmakta bu cihazımız. Bir tanesi derin arama başlığı dediğimiz büyük başlıktan oluşmakta. 41 ve 48 santim çapında olan büyük başlığımız çok çok derinlere sinyal gönderip tespit ve yüksek oranda ayrımlarını yapabilmektedir. Monitör kutumuzu gördüğünüz gibi büyük renkli ekrandan oluşmakta. Aynı telefonlarda olduğu gibi menü seçenekleri vardır. Kullanımı son derece kolay ve pratiktir. Bütün metalleri kaya ve toprak içerisinde bulup çok yüksek oranda ayrımlarını yapabilmektedir. Kesin olan net derinliği 2 ile 3 metreye kadar tespitler yapabilmekte. Çok daha büyük, yüksek oranda maksimum derinliği ise 4 ve 5 metrelere kadar çıkabilmektedir. Cihazımızın şurada görmüş olduğunuz gibi açık vaziyette 6 tane tuştan oluşmakta. Önce bir kapatıp tekrar açalım gösterme amacıyla. Cihaz açıldığı zaman 5 ile 10 saniye arasında hazır hale gelecektir. Cihazımız tabii ki açıldığı zaman öncelikle ilk etapta bütün metaller bölümüne düşecek. Burada zemin ayarı yapmak istiyorsak eksi tuşuyla zemin ayarı bölümüne gideceğiz. Ancak son yaptığımız zemin ayarı bölümünü cihaz hafızada tuttuğu için aynı bölgede arama yapıyorsak arama yapmamıza ihtiyaç duymaz. Ancak başka bölgelere gittiğimizde zemin ayarı otomatik ya da manuel ayar yapmamız gerekecektir. Cihazımızın gördüğünüz gibi iki tane bar grafiğinden oluşmakta. Sağ barlar ve sol barlar. Sol barlar bol toprak altında oluşmuş olan boşlukları, kuyuları, yapılmış olan oda, mezar gibi yapıları ve çok yüksek oranda farklı bir madenli yapıya denk gelmişse onları algıladığında sol taraftaki barlarımız sessiz bir şekilde çıkacaktır. Herhangi bir toprak altında var olan değerli bir obje, altın, gümüş, bronz gibi ya da demir türü metalleri, bakın bütün metallerde sağ barlar. Örneğin şu görmüş olduğunuz değersiz demir türü bir çekicimiz.
Siz arazide arama yaparken bir algılama yaptığında aynı bu şekilde tespitler yapacaktır. Tabii bu tespit bir tane değerli yüzük de olsa aynı şekilde olacak. Bir altın bilezik de olsa yine aynı şekilde olacak. Ve tam merkezine geldiğiniz zaman da barlarımız en yüksek noktaya çıkacak. Bronz, tunç, gümüş gibi yapılarda yine aynı şekilde bakın tespitlerimizi cihaz çok net bir şekilde yapacak. Tabi bu tespitleri toprak içerisinde ve kaya içerisinde yapabilmekte cihazımız. Bunu tespit yaptıktan sonra, yani şu görmüş olduğunuz altın bileziğimizi cihazımız algılamayı yaptığı zaman bir metal tespiti yapılmış oldu. Bakın şurada artı tuşumuzda ayrım. Buna bastığımızda bütün metaller bölümünden ayrım modu devreye giriyor. Şurada bir de enter'ımız var. Buna bastığımızda da test ediyoruz şimdi. Bulduğumuz şey gümüş, bronz türü bir parçaysa, tunç türü bir parçaysa bu şekilde sinyal verecek. Yine gümüş bir yüzüğümüzü görüyorsunuz. Ayrım modundayız şu anda. Demir türü parçamız bu şekilde göreceksiniz. Bir kez daha tekrar baş alarak test edelim. Şu Enter tuşuna gördüğünüz gibi buradan resetleme yapıyoruz. Arada bir çalışma yaparken Enter tuşuna basmakta fayda var. Şu artı tuşumuz altında ayrım modu. Bastığımızda tekrar bütün metallere döner. Bir daha bastığımızda ayrım modu. Bütün metaller demek ayrımsız bir şekilde arazide arama yaparken tabi bobin kısmımız yerden 5 ile 10 santim yukarıda tarama yapıyoruz. Elimde görmüş olduğunuz bronz türü parçayı tespitini yapıyoruz. Artı tuşumuzdan bakın ayrım moduna geçtiğimizde bir de enterlayalım bunu. Tekrar test edelim. Değerli olarak görüyorsunuz. Altın ise tespit yapılan yine altın şekilde görüyorsunuz. Gümüş yüzüğümüz. Bu şekilde cihaz toprak altında, kaya içinde bulduğumuz parçaları tespit ve çok yüksek oranda da ayrımını yapabilmektedir. Şimdi peki cihazımız A5 dedektörümüz özellikle bulduğu parçalarda derinlik tespit yapabilir mi? Evet, derinlik tespitini cihazımız kesinlikle yapabilmektedir. Şuradan yine bütün metaller bölümüne dönelim. Örneğin şu elimde görmüş olduğunuz tahminen 20-25 santim çapında bir objemiz görüyorsunuz. Bu toprak altında var olduğunu düşünelim. Şu elimi de bobin olarak algılarsak, bakın parçamızın bulunduğu alana geldiğinde cihazımız sinyal vermeye başlayacak. Burayı işaretliyorsunuz.
Bittiği alanı burayı da işaretliyoruz. Tabi daha sağlıklı olması için sağdan ve soldan da sinyal aldığı yerleri işaretleyerek tam merkezi buluyoruz. Peki tam merkezi bulmamız için bakın şu an ekranı iyi izleyin. Metal algılamaya başladığı zaman sinyal vermeye başlar. İşte bu sinyali yakaladığı yeri işaretliyorsunuz. Sonrasında tam sinyali algılarken bakın şurada görmüş olduğunuz menü tuşuna bastığınızda cihazımız bunu kaydeder. Kaydettiği zaman hemen menü tuşundan derinlik tespiti bölümü, eksi tuşuyla buradan geliyoruz derinlik tespitine. Enter'la içine girdiğimizde çap giriniz. Peki çap giriniz ne demek? Çap giriniz işte burada tespit yaparken algıladığı ve bittiği yerdeki mesafe örneğin 20-30 santim civarı. Hemen buradan eksi ya da artıyla bakın ne oldu? 30 santime geldi. Bunu enter'a bastığınızda tahmini derinlik 55 santim. Bu parça tabi daha uzak noktalarda büyük olduğu zaman 1,5-2 metrelere kadar çıkmaktadır. Şimdi bu bölümden tekrar çıkalım. Menüye bastığımızda tekrar bütün metaller bölümüne aramaya geçiyoruz. Bunun dışında menü bölümünde özellikle bakın menüye girdiğimizde şu ilk kısım ayarlar bölümü, cihaz ayarları bölümü. Buradan eksi artı ile giderken zemin ayarı bölümü, hassasiyet yani sensitivity dediğimiz bölümdür. Bu bölümde araziye göre şu anda cihazımızın ayarı 5'lerde, bunu 9'a kadar çıkartabiliyoruz. Aynı şekilde ses ayarımız. İstersek sesi enter içine girdiğimizde bakın cep telefonu formatı gibi istediğimiz gibi yükseltip düşürebiliyorsunuz. Yine devam ettiğimizde buradan devam edelim. Şu anda ışık ayarımız. Bu da 4'tedir şu anda gördüğünüz gibi. Enter'layalım. Özellikle gece aramalarında ekranı kapatmak isterseniz ya da enerji tasarrufu yapmak isterseniz 4'tedir. Örneğin yükseltebiliriz bunu 9'a kadar. Gece aramalarında da 0 seviyesine kadar düşürme imkanına sahibiz. Biz yine 4-5 seviyesini ayarlayalım. Enter'layıp menü tuşundan bütün metaller bölümüne dönelim. Evet, cihazımızın tabii ki A5 dedektörümüzün ayrıyetten özellikle kullanımda çok rahatlık içermesi için auto bölümü vardır. Yine ne demek bu? Otomatik arama sistemi demek. Bunu özellikle cihazı açtığınızda, auto'ya bastığınızda direkt otomatik arama bölümüne atar. Bu şekilde bir bar grafiği gelecektir. Burada cihaz demir türü metalleri algılamamakta ve kapatıyor. Yani %50, %60 oranında cihaz bunu kapatıyor. Sadece özellikle tek parası aranırken de kullanılıyor.
Değerli sinyal olarak altın, gümüş, bronzda bu şekilde tespit ve algılamalarını yapıyorsunuz. Tabii son derece şöyle hızlı geçersek daha rahat olacak. Hızlı timinglerle de bunları görebiliyorsunuz. Yani hani böyle çok atık türü metallerin bulunduğu bir alan varsa bu bölümü aldığınızda burada çok yüksek oranda değersiz metalleri elediği için daha rahat bir arama yapabilirsiniz. Yoksa adrese gittiği zaman ben bu cihazı kullanabilir miyim? Arama zorluğu çekebilir miyim? Böyle bir sıkıntı yok. Tek tuşa basarsanız otomatik arama, bir daha bastığınızda bütün metaller, ayrım tuşuna bastığınızda ayrım moduna geçer. İstediğiniz gibi kullanım seçenekleri cihazımız sunmaktadır. İlk başta anlattığımız gibi cihazımızda özellikle derin aramalar için normalde standartların üzerinde büyük başlığımız var. Bunun dışında ayrıca bu cihazla birlikte bir tane de küçük başlığımız var. Bu da çantamızla birlikte tanıtımına başlayalım onun da. Bu kılıfımızın içerisinde 26-32 santim ebatında bir fabrika çıkış başlığımız var. Kayalık alanlarda ve çalılık alanlarda özellikle bunu kullanırsınız. Bu en ideal olan bir başlıktır. Ve bu su geçirmeme özelliğine sahip, su içerisinde ve dere kenarlarında 1 metreye yakın, yani sapın uzunluğuna kadar suya da sokabilirsiniz. Suyun içindeki de bulabilme özelliği var. Şu görmüş olduğunuz kılıfımızın içerisinde bunu da güzel bir şekilde bunun içerisine tekrar koyalım. Bu şekilde de fermuarla kapatıyoruz. Burada şöyle kamerayı da yaklaştıralım. Cihazla birlikte verilen bir şarj aletimiz, araba şarjımız ve kulaklığımız mevcuttur. Cihazımızın şöyle montaj şeklini bir gösterelim. Buradan tabii kapatıyoruz. Buradan soket bağlantılarımız buradan yapılmakta. Cihaz bir çantamızın içerisinde hem boynumuza takılma özelliği var. Onu da şöyle bir gösterelim tekrar size. Cihazımızı bu şekilde istersek boynumuza takarak da kullanabiliyoruz. İstersek belimize bu şekilde takarak montaj şeklini görelim. Burada istediğimiz gibi kontrol edebiliyorsunuz. 3 parçadan oluşan bobin ve sap kısmımızı da görüyorsunuz. Monitörümüze zaten cihaz bu alandan takılmakta. Tekrar hem şöyle bir de montaj yaparak gösterelim. Yerden 5 ile 15 santim arasında bu şekilde tarama yapabiliyorsunuz. Bu elinizde de istediğiniz gibi monitörü kontrol etme imkanınıza sahip ve cihazın ağırlığı da toplam şu kısmı 7-800 gram kadar çok hafiftir. Şimdi bunu parçalayıp çantasına yerleştirelim.
Buradan soketinden çıkarttığımız zaman şurada görmüş olduğunuz 3 parçadan oluşuyor. Bobinden gelen kablomuzu görüyorsunuz. Şurası ilk parçamız. Şuraya hafif gevşettiğinizde bunu söküyorsunuz. Kablosunu da gevşetelim tekrar. İkincisi yine şurada. Bu şekilde çıkartıyorsunuz. Bobinden gelen en alttaki sap kısmımızı vida bağlantısından sökelim. Bunun tekrar kaybolmaması için yerine taktığımızda bobinden gelen kablo kısmını bunu da sökmemek şartıyla bu şekilde güzel bir şekilde bağlayıp çantamızın bakın şu kısmına koyuyoruz. Cihazımızın da monitör kutusunu burada altta düşmemesi için şu kılıfını da kapatalım. Sap kısımları şu kısmına yerleştirdiğimizde bunu da monitör kutusunu buraya bağlantı yapalım. En alttaki sapımızı bunu da buraya koyuyoruz güzel bir şekilde. Kılavuzlarını rica edebilir miyim?
Garanti belgesi kılavuzu.
Bu görmüş olduğunuz şu anda CD'miz. Onları da buradaki gözümüze. Garanti belgesi. Onları da şöyle göstererek izah edelim. Kullanma kılavuzu. Pratik kullanma kılavuzu. Dosyanın içerisine komple bu şekilde size gelecektir. Adınıza da fatura kesilecek. Ödemeli olarak isterseniz adrese post ödemeli, kargo ile de gelebilir. PTT ile de alırken de ücretini ödeme imkanına sahipsiniz. Bu şekilde cihazımızı kapattığımızda fermuarını da kapatalım.
Bu şekilde elde taşınabilir özelliği var. İsterseniz sırtınıza da alınabiliyor. Peki bunun dışında başka ne var? Bunun dışında şöyle isterseniz Kerem Bey mağazadaki diğer ürünleri de gösterelim. Tabii kendi fabrikalarımızda üretilen alan tarama çeşitleri, özellikle A3 dedektör, Geofinder dedektör ve alan taramada Bionic serileri 4 altın ayrım modlu özelliğine sahip. Bionic serilerinin tekli kullanım, çiftli kullanım özelliği var. Alan tarama almak isteyenler mutlaka bu Bionic serilerini görmeden alan tarama almalarını tavsiye etmiyoruz. Dedektörle ilgili zaten şu anda standlarımızda görmüş olduğunuz gibi dünyadaki bütün marka modeller var. Bu modelleri burada test ederek inceleyebiliyorsunuz. A3, A5 ve Geofinder dedektörüyle de karşılaştırıp test ederek alabiliyorsunuz. Satışlarımız kredi kartı ile de 9 taksite kadar yapabilme imkanımız var. Ve aynı zamanda daha önceki videolarımızda tanıtmıştık onu. Yeraltı, toprak altı görüntüleme cihazlarımız da var. Peki şimdi bu özellikle A5 dedektörümüzün tanıtımını yaptık. İstediğiniz cihaza gelip burada test edebiliyorsunuz. Denemelerini yapabiliyorsunuz. Cihazlarımız %60, %70'lere yakın ayrım yapabilme özelliği var. Metalleri %100'e yakın kaya ve toprak içerisinde kesinlikle bulabilme özellikleri vardır. Şu anda bütün modelleri daha önce defalarca izah ettik. Alan taramalarla birlikte test edip deneme imkanına sahipsiniz. Mutlaka ve mutlaka bir cihaz almadan önce Asya Dedektör ya da Aziz Dedektör Bilişim Teknolojilerine uğrayıp müşteri temsilcilerinden bilgi alabilir, karşılaştırabilirsiniz ve böylece en doğru kararı vermiş olacaksınız. Şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.